İşler çok karışırsa yavru hemen annesinin yanına koşabilir. Anne ayılar çok özenli ve dikkatli. Yavrularını gözlerinin önünden ayırmıyor. Yavru sonunda ölçüyü kaçırıyor ve teyzesinin de sabrı taşıyor. Bu itiş kakış ciddileşmeye başlayınca anne devreye giriyor. Zor bir kış daha başlamak üzere. Bir yavru Steller deniz kartalı artık yetişkin olmak üzere ve kendi kendine besleniyor. Her kış düzinelerce kuş Kuril Gölü'nde toplanıyor. Göl tamamen donmadığı ve somonlar dayandığı sürece kuşlar da dayanıyor. Ama Ohotsk denizinin her köşesinde hava son derece değişken. Saatler içinde sakin bir gün yerini dondurucu bir fırtınaya bırakabilir. Isı eksi otuz derecelerin altına düştüğünde nehirler ve bu göl donmaya başlıyor. Artık sıcak bir mağara yerine burada kalmak çok tehlikeli olabilir. Ohotsk denizinde doğa hata kabul etmez. Yanlış bir karar ölümcül olabilir. En güçlüler için bile. Sadece en iyiler hayatta kalabilir. Bazıları çaba gösterecek ve başaracak, bazıları başaramayacak.
Bir annenin öğretmenliği ve yaşam boyu edinilen deneyim bu zor şartlarda gerçek anlamda sınanacak. Gelecek bahar, Rusya'nın vahşi denizi Ohotsk'un en güçlülerini gözler önüne serecek.